Aa Mecnun. Mecnun. İyi misin Mecnun? Vallahi. Nasıl oldun? İyisin değil mi?
Ha, iyiyim.
Şş. Giren mi hemen bir aksiyona?
Aksiyon mu? Abi daha fazla aksiyona girmesek mi ya? Tamam işte sargıları çıkardılar. Gidelim de bitti.
Bir tek sargıyı almak için mi çağırmışlar ya? O neymiş, biz de alırdık onu evde.
He.
Artık bilmiyorum, varsa bir bildikleri.
Oğlum yalnız senin kafanda bayağı yeni bir delik açılmış ya.
Vallahi.
Hava alıyor mu bu? Ha?
Abi sen ne yapıyorsun şu anda, kafama parmağını mı sokmaya çalışıyorsun?
Abi vallahi biraz zorlasam girer aç. Oğlum çok havalı yalnız bu ya.
Havalı mı hava mı alıyor? Ha.
Oğlum millet küçücük faça için artistlik yapıyor. Senin kafanda kurşun deliği var ya.
Eyvallah abi.
Oğlum çok iyi ya. Baksana şuna ya.
Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İskender abi bekliyor. Hadi gidelim. Zaten sıkıldım buradan, geriliyorum. Her taraf doktorlar.
Oğlum doktorlar deme bana. Doktorlar deme. Oğlum baksana çok havalı ya.
Ya gösterme diyorum. İçim tuhaf oluyor diyorum. İnanmıyor musun sen bana? Bakamıyorum. Hadi gidelim şuradan.